Gündeme sıcak bir konuyla devam edeceğiz. Oynandığı günde dahil olmak üzere bugün itibariyle de gündemde olan bir karşılaşma vardı. Türkiye Futbol Federasyonu, Sincan Belediyesi Ankara Spor ve Nazilli Spor kulüplerinin 2. Lig 2023-2024 sezonundaki müsabakanın sonucunu etkiledikleri gerekçesiyle Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na sevk edildiğini duyurdu.
Nazilli Belediyespor Kulübü Başkanı Şahin Kaya, Bengü Türk TV'de katıldığı programda Türkiye Futbol Federasyonu'nun Ankara Spor Nazilli Belediyespor maçına ilişkin yürüttüğü şike soruşturması hakkında dikkat çeken açıklamalar yaptı. Kendisine yöneltilen suçlamaları reddeden Kaya, Türkiye Futbol Federasyonu'nun bu dosya üzerinde bu kadar ısrarla durmasının ve soruşturmasının yeniden gündeme gelmesinin nedeni Zonguldak cephesine bağladı. Kaya, bu olayın bu kadar büyümesinin ve uzamasının nedeni Zonguldak Spor Yönetimi'nin ve Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak Milletvekili Deniz Yavuzyılmaz'ın sürekli isyan etmesi dedi. Raporda da benimle ilgili doğrudan bir bahis bulgusu yok. Ancak Zonguldak yönetiminin ve Zonguldak'taki Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Deniz Yavuzyılmaz'ın sürekli isyan etmesinden dolayı bu süreç uzadı ifadelerini kullandı.
28 Nisan 2024'teki maçı hatırlamamız gerekirse maç 0-0 bitmiş. Bu sonuçla Nazilli Spor kümede kalmıştı. Sincan Belediyesi Ankara Spor Kulübü Başkanı Mehmet Emin Katipoğlu müsabaka sonucunu etkilemekle, Nazilli Spor Kulübü Başkanı Şahin Kaya ise müsabaka sonucunu etkileme ve bahis oynamakla suçlanıyor. O zaman şunu da bu konuda şunu da sormak istiyorum.
Futbol kulübü
Maçın oynandığı sezondan 2 sezon geçmiş durumda. Ben o maçın oynandığı zamanki kamuoyu gündemini de çok iyi hatırlıyorum. Aradan 2 sezon geçtikten sonra yeniden bu konunun gündeme gelmesi kamuoyu baskısı, sosyal medya baskısı mı?
sadece yani Zonguldak yönetiminin işte Zonguldak'taki CHP milletvekili Deniz Yavuz Yılmazer'in sürekli böyle isyan etmesi.
Programda Kaya'ya yöneltilen bir empati yapsanız, Zonguldak Spor Başkanı olsanız ve bu maçı Ankara Spor ile Zonguldak Spor oynasaydı, siz Nazilli Spor Başkanı olarak dışarıda kalsaydınız, böyle bir karşılaşma olsa tepkiniz nasıl olurdu, kime hak verirdiniz sorusu ise dikkat çekti.
Ben sadece iki soru sormak istiyorum.
Kusura bakma.
Çok da zamanınızı almadan.
Tabii ki de Erdinç Bey.
Bugün TFF'ye gittiniz, kura çekimi için dediniz, Mecnun Başkan'la konuştunuz.
Estağfurullah.
Hani neden 1,5 sene sonra bu tekrar bu süreç başlatıldı merak ediyorum dediniz ya. Mecnun Başkan'a bunu sordunuz mu bir? İkincisi de şunu merak ediyorum. Bir empati yapsanız, Zonguldak Spor Başkanı olsanız 2 dakikalığına ve bu maçı Ankara Spor ve Zonguldak Spor olarak oynasalar, siz Nazilli Spor Başkanı olarak dışarıda kalsanız ve böyle bir karşılaşma olsa, yani bir empati yapın, dışarıdan bakın, böyle bir maç var. Tepkiniz ne olurdu küme düşseydiniz?
Olay neydi? 2023-2024 sezonunda 2. Lig Beyaz Grup'ta oynanan Ankara Spor Nazilli Belediyespor karşılaşması iki takımın da şut çekmeden golsüz berabere bitmesiyle büyük tartışma yaratmıştı. Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak Milletvekili Deniz Yavuzyılmaz olayı ülke gündemine taşımış, ardından Zonguldak Spor Yönetimi'nin girişimleri ve Zonguldak kamuoyundan yükselen tepkiler sonrası Türkiye Futbol Federasyonu maçı şike şüphesiyle incelemeye aldığını duyurmuştu. Bu süreçte Zonguldak halkı da haksızlığa tepki göstererek kentte yürüyüş düzenlenmişti. Gelişmelerin ardından Türkiye Futbol Federasyonu Hukuk Müşavirliği geçtiğimiz günlerde Ankara Spor ve Nazilli Spor Kulüpleri ile birlikte olup başkanları, yöneticileri, futbolcuları ve hatta masörleri dahil olmak üzere toplam 54 kişiyi müsabakanın sonucuna etki etmek ve bahis oynamak gerekçesiyle Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na sevk etti.